Ali Serter'le bugünün gündemi.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Terörsüz Türkiye süreciyle ilgili şehit ailelerine ve gazilere özel olarak mektup yazdı. Erdoğan, kaleme aldığı mektubunda ailelere söz verdi. Şehit ailelerimizi ve gazilerimizi incitecek hiçbir adım atılmayacaktır ifadesini kullandı.
Şüheda yurdu bu toprakların her karışı şehit ve gazilerimizin kanlarıyla yoğrulmuştur. Bugün semalarımızda ezan-ı Muhammediler huşuyla yankılanıyorsa, ay yıldızlı al bayrağımız göklerde gururla dalgalanıyorsa, 86 milyon vatandaşımız huzur ve emniyet içinde yaşıyorsa, bunda en büyük pay hiç şüphesiz şehit ve gazilerimizindir. Onların emanetlerine sahip çıkmak devletimizin en temel vazifesidir.
Başkan Erdoğan mektubunda göreve geldikleri ilk günden itibaren terörün her türlüsüyle en etkin şekilde mücadele edildiğini vurguladı.
Bu uğurda binlerce canımızı şehit verdik. Binlerce kardeşimiz gazilikle müşerref oldu. Ancak şehit ve gazilerimizin uğruna kanlarını akıttıkları mukaddes ve muazzez değerlere leke sürdürmedik. Şimdi ise milletimizle birlikte Türkiye yüzyılı hedefimize doğru yürüyor, ülkemizi yarım asırlık bir musibetten ebediyen kurtaracak terörsüz Türkiye'yi inşa ediyoruz.
Sürecin hiçbir noktasında pazarlığa, müzakereye, tavize, gizli ve süfli girişimlere yer verilmediğinin altını çizdi. Bundan sonra da verilmeyecektir dedi.
Şehitlerimizin aziz ruhlarını muazzeb edecek, şehit ailelerimizi ve gazilerimizi incitecek hiçbir adım atılmamıştır ve atılmayacaktır. Terörsüz Türkiye ve ardından terörsüz bölge hedefimize salimen vasıl olduğumuzda önümüzde yepyeni bir sayfa açılacak, 1000 yıllık kardeşliğimiz yepyeni bir merhaleye ulaşacak, aramıza ekilen nifak tohumları sonsuza kadar sökülüp atılacaktır. Şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet niyaz ediyor, gazilerimize hayırlı ve bereketli ömürler diliyorum. Şehit ve gazilerimizi yetiştiren anne ve babalarımızın o mübarek ellerinden, şehitlerimizin emaneti olan sevgili evlatlarımızın gözlerinden öpüyorum.
Başkan Erdoğan ayrıca vatandaşlara da ayrı bir mektup yazdı. Benzer ifadeler kullanan Erdoğan güven mesajı verdi, ne yaptığımızı gayet iyi biliyoruz dedi.
Şundan emin olunuz. Ne yaptığımızı gayet iyi biliyor, stratejik bir akılla çok büyük bir dikkat ve hassasiyetle hareket ediyoruz. Attığımız her adımı inceden inceye hesap ediyoruz. Terörsüz Türkiye çalışmalarında herhangi bir al-ver sürecinin, pazarlığın, istiklal ve istikbalimizi tehlikeye atacak hiçbir adımın yeri yoktur, asla da olmayacaktır.
Başkan Erdoğan'ın mektubu Türkiye Yüzyılı Şehir Buluşmaları kapsamında sahaya inen AK Parti Kadın Kolları Başkanı Tuğba Işık Ercan tarafından şehit aileleri ve gazilere ulaştırılacak.
Milliyetçi Hareket Partisi, Terörsüz Türkiye sürecini vatandaşa anlatmak üzere sahaya iniyor. 9 ilde yapılacak toplantının ilk durağı 9 Ağustos'ta Erzurum olacak. Terörsüz Türkiye için Milli Birlik ve Dayanışma Buluşmaları kapsamında Asırlık Birlik, Sonsuz Kardeşlik sloganı ile yapılacak toplantılar 81 il ve tüm bölgeleri kapsayacak şekilde 9 il merkezli planlandı. Toplantılarda divan üyeleri, MYK üyeleri, MDK üyeleri, milletvekilleri ve il ve ilçe teşkilatları görev alacak. Toplantılar için 18 amaç belirlendi. Terörsüz Türkiye hedefinin siyasetler üstü bir mesele olduğu vurgulanacak. MHP'nin Terörsüz Türkiye ve Türkiye Yüzyılı hedeflerinin gündelik siyasi kaygıların ötesinde olduğunun altı çizilecek. Üniter devletten dönüşün imkansız olduğu bir kez daha dile getirilecek. Anayasanın ilk 4 maddesinin değiştirilemez olduğu ifade edilecek. Toplantılara vatandaşların yanı sıra ticaret, sanayi, ziraat, esnaf ve meslek odaları, sendikalar, dernek ve vakıflarla yerel yöneticiler ve muhtarlar da davet edilecek. Meclisin yeni yasama yılı başlayana kadar tamamlanması planlanan toplantılar Erzurum'un ardından İstanbul, Tokat, Van, Eskişehir, Ankara, Denizli, Adana ve Gaziantep'te de yapılacak. Öte yandan AK Parti'de meclisin tatile girmesiyle birlikte vatandaşla bir araya gelmeye başladı. Türkiye Yüzyılı şehir buluşmaları kapsamında yapılan programlarda hem terörsüz Türkiye süreci anlatılıyor hem de vatandaşın talepleri dinlenip not ediliyor. 6 Temmuz'da Kuzey Irak'taki bir mağarada 12 Mehmetçiğin şehit olduğu olayla ilgili idari tahkikat süreci tamamlandı. Milli Savunma Bakanlığı açıklamasında mağaraya girilmeden tüm önlemlerin alındığını ve herhangi bir ihmal unsurunun olmadığını açıkladı. Yaşanan bu olay istisnai, öngörülemez ve olağan dışı bir durum olarak gelişmiş, istenmeyen ve hepimizi derinden etkileyen bir şekilde sonuçlanmıştır. Ender karşılaşılan bu olay sonrası benzer durumların tekrar yaşanmaması için gerekli dersler çıkarılmış, ilave önlemler ivedilikle hayata geçirilmiş ve idari tahkikat sonuç raporu ilgili Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilmiştir denildi. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları İskenderun'da iki Mehmetçiğin şehit olduğu olaya ilişkinde Adli Tıp Kurumu'ndan gelecek raporun beklendiğini açıkladı. Suriye'deki son durumda Milli Savunma Bakanlığı'nın gündemindeydi. Bakanlık kaynakları SDG terör örgütüne tepki gösterdi ve ekledi. SDG terör örgütünün 10 Mart 2025 tarihinde Suriye hükümetiyle imzaladığı mutabakata uygun hareket etmediği sahada görülmektedir. Suriye'nin güneyinde meydana gelen çatışmalardan güç alarak terör örgütü SDG'nin de son dönemde sesinin gür çıktığı dikkatlerden kaçmamaktadır. Geçtiğimiz günlerde terör örgütü SDG'nin Münbiç ve Halep kırsalında Suriye hükümetine yönelik saldırıları Suriye'nin siyasi birliği ve toprak bütünlüğüne zarar vermektedir. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları Doğu Akdeniz'de yapılacak bir kablo döşeme çalışması için yayınlanan Navtex'in Türk kıta sahanlığını kapsaması ile ilgili de açıklamalarda bulundu.
Bahse konu geminin faaliyetleri yakından takip edilmektedir. Kıta sahanlığımızı ihlal etmeye kalkmaları durumunda gereği sahada yapılacaktır denildi. Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu bir kez daha toplanacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş Başkanlığında önceki gün gerçekleştirilen Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun ilk toplantısının olumlu bir havada geçtiği öğrenildi. Komisyonun 8 saat 10 dakika süren ilk toplantısında bütün kesimlerin meselenin çözümü noktasında realist ve rasyonel bir tavırla müzakere masasına oturduğu ifade edildi. Komisyonun toplantılarını haftada bir kez olmak üzere salı günleri yapması bekleniyor. Ancak komisyon konuya dair bilgilendirme amacıyla çağırdığı isimlerin takvimine ve konunun aciliyetine bağlı olarak salı günleri dışında da toplanabilecek. Komisyon 8 Ağustos Cuma günü saat 14'te bir kez daha toplanacak. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ve MİT Başkanı İbrahim Kalın komisyonda sunum yapacak. Komisyondaki görüşmelerin gizli olmasına karar verilirken, MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın PKK'nın silahları imhasına ilişkin sahadaki son durumla ilgili sunum yapması bekleniyor. Başkan Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan tarafından başlatılan Sıfır Atık projesinin önemi her geçen gün daha çok anlaşılıyor. Sıfır Atık Vakfı dünya genelinde giderek derinleşen israf krizine dikkat çekerek kamuoyunu bilinçli ve sorumlu tüketime davet eden bir rapor hazırladı. Raporda dünya genelinde her yıl yaklaşık 1,3 milyar ton gıdanın çöpe atıldığı, bu miktarın üretilen toplam gıdanın %33'üne denk geldiği belirtildi. Rapora göre her yıl 250 kilometre küp tatlı su yalnızca israf edilen gıdanın üretimi için harcanırken, israf edilen gıdanın üretiminde harcanan enerji küresel enerji tüketiminin %10'una karşılık geliyor. İsraf edilen gıdanın sadece 1/4 ile 800 milyon aç insan doyurulabilirken, bu çelişki küresel sürdürülebilirlik hedefleriyle ciddi bir çatışma oluşturuyor. Türkiye'de ise günde 4,9 milyon ekmek çöpe atılıyor. Her yıl yaklaşık 18 milyon ton gıda israf ediliyor. Bu miktar ülkede üretilen gıdanın yaklaşık %20'sinin doğrudan çöpe gitmesi anlamına geliyor. Konutlarda tüketilen elektriğin yaklaşık %15'i gereksiz kullanım nedeniyle boşa harcanıyor. Kişi başı günlük su tüketimi ortalama 225 litre seviyesinde. Bunun en az %35'i gereksiz kullanım kaynaklı israf olarak değerlendiriliyor. İsrafın Türkiye ekonomisine yıllık maliyeti ise 100 milyar lirayı aşıyor. Türkiye'nin dört bir yanındaki havalimanları rekor üstüne rekor kırıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu 2025 yılının ilk 7 ayına ait havayolu verilerini açıkladı. Rakamlar Türkiye'nin hava ulaşımında bu yılda rekorlara uçtuğunu ortaya koydu. Ocak'la Temmuz ayları arasında Türkiye genelindeki havalimanlarında toplam 134 milyon 949 bin 751 yolcuya hizmet verildi. Yani her ay ortalama 19,2 milyon yolcu hava yolunu tercih etti. Bu sayı Türkiye'nin mega kenti İstanbul'un nüfusunu bile geride bıraktı.
Türkiye'nin gururu İstanbul Havalimanı, dünya havacılığında kritik bir merkez olmayı sürdürüyor. Yılın ilk 7 ayında iç ve dış hat toplamında 46 milyon 954 bin yolcuya ev sahipliği yaptı. Sadece Temmuz ayında hizmet verilen yolcu sayısı 8 milyona yaklaştı. İstanbul'un ikinci büyük havalimanı Sabiha Gökçen'de de yoğunluk artıyor. Temmuz ayında 4 milyon 394 bin, yıl genelinde ise 26,5 milyon yolcuya hizmet verildi. Uçak trafiği ise 150 bini geçti. Türkiye'nin turizm merkezlerindeki havalimanları da yaz sezonunda adeta nefes almadı. Ocak-Temmuz döneminde Antalya Havalimanı 20 milyon yolcu, İzmir Adnan Menderes Havalimanı 6,8 milyon yolcu, Muğla Dalaman Havalimanı 2,9 milyon yolcu, Milas Bodrum Havalimanı 2,3 milyon yolcu, Gazipaşa Alanya Havalimanı ise 543 bin yolcuya hizmet verdi. Toplamda bu merkezler 32 milyon 768 bin yolcuyu ağırladı. Türkiye'nin modern, çevreci ve yolcu dostu havalimanları hem yurt içi hem de uluslararası trafiğin merkezi haline geldi. Havalimanlarındaki toplam uçak trafiği 1 milyon 387 bini aşarken, yük taşımacılığında da 2 milyon 834 bin tonluk bir hacim yakalandı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Uraloğlu, Türkiye'nin hava ulaşımında bölgesel bir lider olduğunu vurgularken, önümüzdeki süreçte daha büyük hedeflere doğru ilerlediklerini belirtti. Ticaret Bakanlığı piyasadaki usulsüz uygulamalara karşı denetimlerine hız kesmeden devam ediyor. Sadece bu yılın ilk 7 ayında 1 milyar 751 milyon lira idari para cezası kesildi. Otomotivden emlağa, kuyumculuktan stokçuluğa kadar pek çok alanda yapılan denetimlerde sadece fahiş fiyat artışları için 254 milyon lira, otomotiv sektöründe ise 85 milyon lira ceza uygulandı. Reklamlar ve tüketici sözleşmeleri de mercek altına alındı. Tüketicinin Korunması Genel Müdürlüğü'nün yürüttüğü çalışmalarda 18 bini aşkın firma denetlendi. Reklam ve haksız ticari uygulamalardan 156 milyon, ürün güvenliği ihlallerindense yaklaşık 30 milyon lira ceza kesildi. İstanbul'da 6 milyondan fazla ürün kontrol edilirken 457 milyon liraya yakın ceza kesildi. Ankara ve Antalya'da denetimlerin yoğunlaştığı şehirler arasında yer aldı. Rekabet Kurumu ise yılın 7 ayında farklı sektörlerde faaliyet gösteren 168 firmaya 5 milyar 845 milyon lira idari para cezası uyguladı. Başta gıda, sigorta ve finans olmak üzere pek çok alanda rekabeti bozan uygulamalara karşı yaptırımlar uygulandı. Ticaret Bakanlığı, fahiş fiyat artışları, stokçuluk ve haksız ticaretle mücadele kapsamında denetimlerin kararlılıkla süreceğini belirtti.
Özel okullarda ücretsiz eğitim almak isteyen öğrenciler için başvurular başladı. Milli Eğitim Bakanlığı, özel öğretim kurumlarında ücretsiz eğitim görecek öğrencilerin kurumlara yerleşme işlemlerine yönelik kılavuzu yayınladı. Bu doğrultuda ücretsiz öğrenci okutma uygulamasında öncelikli olan şehit ve gazi çocuklarıyla devlet koruması altındaki çocuklar 14 Ağustos'a kadar başvuru yaparak özel öğretim kurumlarına merkezi yerleştirme ile kaydolabilecek. Öğrenciler eğitimin yanı sıra yemek, pansiyon, kitap kırtasiye, kıyafet, uluslararası diploma gibi diğer hizmetlerden de ücretsiz yararlanabilecek. İlkokul 1 ve ortaokul 5. sınıfta öğrenim görecek olanlar başvurularını kaydının bulunduğu okuldan yapacak. Hazırlık sınıfına veya 9. sınıfa başlayacak öğrencilerse okuldan başvuruda bulunabilecek. Tercih işlemleri ise 15 Ağustos'ta başlayacak, 20 Ağustos'ta sona erecek. İBB'ye yönelik yolsuzluk soruşturmasında yeni itiraflar geliyor. İddiaların ardı arkası kesilmiyor. Ege bölgesinde yaygın akaryakıt ağı ile bilinen bir petrol firmasının sahibi olan Sarp Yalçınkaya, 4. dalga operasyonda gözaltına alınıp tutuklanmıştı. Yalçınkaya savcılığa ikinci bir ifade verdi. İtirafçı ifadesinde CHP'nin Cumhurbaşkanlığı seçim fonu oluşturduğunu ve 2 milyar dolarlık bir paraya ihtiyaç duyulduğunu söyledi. Bu kapsamda firari iş adamı Murat Gül İbrahimoğlu'nun iş adamlarından ve müteahhitlerden haraç topladığını öne sürdü. İtirafçı ifadesinin devamında Gül İbrahimoğlu'nun 2022-25 yılları arasında özel jette Londra'ya gittiğini ve her uçuşta en az ranttan elde edilen 10 milyon doları taşıdığını iddia etti. Ancak iddialar bunlarla sınırlı değil. Yalçınkaya, hafriyat, döküm, imar ve reklam işlerinden gelen paraların tek bir merkezde toplandığını ifade ederken bu sebeple de Ekrem İmamoğlu'nun sürekli iş yaptığını aktardı. Toplanan paraların yarısı CHP nezdinde oluşturulan Cumhurbaşkanlığı Seçim Fonu'na aktarıldı. Diğer yarısı ise İmamoğlu'na aitti. Bu işleri yapan yöneten A takımı da toplanan paralardan %20 komisyon aldı dedi. İtirafçı stüdyo dairelerinde para kasası olarak kullanıldığını belirtti. İstanbul İl Başkanlığı rüşvet fonuyla alındı dedi. Gül İbrahimoğlu'nun imar değişikliği için Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'a gittiği ve Akpolat'ın imar için 4 milyon dolar istediği de iddialar arasında. Bazı kamu kurumu yöneticileri adına usulsüz e-imza çıkarıp sahte diploma düzenlediler, haksız kazanç elde ettiler. Düzenlenen operasyonlarla yakayı ele verdiler. Sahte diploma soruşturmasının ardından organize bir suç örgütü ortaya çıktı. Suç şebekesi adım adım çökertildi. Soruşturma BTK'nın 29 Şubat 2024'te sahte e-imza ile işlem yapıldığını tespit etmesi üzerine başladı. Sahte diplomalar ve e-imzaların izi sürüldü ve Ocak 2025'te ilk operasyon geldi. Mayıs ayında ise ikinci dalga operasyon yapıldı. Her iki operasyonda 197 kişi gözaltına alındı, bunlardan 37'si tutuklandı. Suç şebekesinin sahte olarak 57 üniversite diploması, 108 sürücü belgesi, 4 lise diploması ürettiği tespit edildi.
İddianamede şüphelilere yöneltilen suçlamalar arasında usulsüz e-imza üretimi, kamu sistemlerine yetkisiz erişim, sahte lise, lisans ve yüksek lisans diploması düzenlemek, not ortalamasını yükseltmek, sahte ehliyet belgesi düzenlemek bulunuyor. Şüphelilerin yargılanmasına 12 Eylül'de başlanacak. Yargı dolandırıcıların peşine düşerken benzer girişimlere karşı kurumlar da tedbirlerini artırdı. Organize suç örgütü bir yıl önce çökertildi. Ancak devlete olan güveni sarsmak için ortaya gerçek dışı iddialar atıldı. O iddialarsa Dezenformasyonla Mücadele Başkanlığı tarafından tek tek yalanlandı. Çete bir yıl önce çökertildi. Suçlular şimdi adalet önünde hesap veriyor. Belediye borcu nedeniyle kadın sığınma evini satıyor. İzmir'de borç batağına saplanan belediyeler ekonomik darboğazı aşmak amacıyla gayrimenkullerini satmaya devam ediyor. Buca Belediyesi şiddet gören kadınlar için sığınma evi yaptı. Tapuda kadın sığınma evi olarak kayıtlı olan yaklaşık 35 milyon lira değerindeki 717 metrekarelik taşınmaz için imar planı değişikliği yapılacak. Değişikliğin meclisten geçmesiyle bina satışa çıkarılacak. Belediye ayrıca 6 konutu ve okul arsasındaki hisselerini Sosyal Güvenlik Kurumu'na devredecek. İstanbul'un yeni yaşam merkezlerinden biri olarak yükselen Damla Kent projesi için gayrimenkul sertifikasında talep toplama süreci bugün sona eriyor. Emlak Konut GYO güvencesiyle İstanbul Başakşehir'de hayata geçirilecek projede yatırımcılar sadece 7 lira 59 kuruşta ortak olabiliyor. Sertifikalar Borsa İstanbul'da DMLKT koduyla işlem görüyor. Yatırım hesabı olan herkes tıpkı hisse senedi alır gibi gayrimenkul sertifikası satın alabiliyor. Üstelik faiz, peşinat ve taksit yok. Proje 5325 konut ve 244 ticari alanla dev bir yaşam alanı sunuyor. Metro bağlantıları, şehir hastaneleri ve İstanbul Havalimanı'na yakınlığıyla da dikkat çekiyor. Gayrimenkul sertifikasıyla 3 farklı kazanç mümkün. Konut sahibi olmak, gelir elde etmek ya da borsada alsat yaparak kar sağlamak. Klasik yöntemlerde peşinat ve kredi yükü varken bu sistemde küçük birikimle projeye dahil olmak mümkün. SPK ve Borsa İstanbul güvencesiyle yürütülen bu sistemde talep toplama işlemleri bugün sona eriyor. Sertifikalar 14 Ağustos'tan itibaren işlem görmeye başlayacak. Gazze için tarihin en büyük filosu yola çıkıyor. Bu kez çok daha büyük bir sivil yardım girişimiyle dünya kamuoyunun karşısında. 44 ülkeden aktivistler Gazze'li masumlar için harekete geçti. Filo Freedom Flotilla, Global March to Gaza, Magrib Sumud Flotilla ve Sumud Nusantara gibi 4 önemli insani girişimin koordinasyonuyla oluşturuldu. Avrupa'dan Asya'ya, Latin Amerika'dan Arap coğrafyasına kadar geniş bir katılımın olduğu filoda hedef açık. Gazze'ye insani yardım ulaştırmak ve dünya vicdanını yeniden harekete geçirmek. Filoda 44 ülkeden aktivistler, doktorlar, hukukçular, gazeteciler ve insan hakları savunucuları yer alıyor. Amaç Gazze halkına nefes olmak, vicdanları harekete geçirmek.
Filoya Türkiye'den de güçlü katılım var. Küresel Kararlılık Filosu'nun Akdeniz seyrine çıkmasıyla birlikte gözler bir kez daha özgürlük mücadelesine çevrilecek. Dünyanın teknoloji devi Microsoft, Gazze'deki soykırıma ortak oluyor. Filistinlilerin telefon görüşmeleri kaydediliyor, veriler uzun bir süre saklanıyor. Microsoft'un yapay zeka sistemleriyle Gazze ve Batı Şeria'daki milyonlarca Filistinlinin günlük telefon görüşmeleri kayda alınıyor. Bu veriler uzun süre saklanıyor ve gerektiğinde geriye dönük analiz ediliyor. Uzmanlara göre yaklaşık 200 milyon saatlik ses kaydına denk gelen 11.500 terabaytlık veri ağırlıklı olarak Hollanda ve İrlanda'daki Microsoft sunucularında depolanıyor. Daha önce yalnızca belirli kişilerin dinlenmesi mümkünken bulut altyapısı sayesinde artık herkesin konuşmaları kaydediliyor. İsrail ordusu bu kayıtlarda geriye dönük inceleme de yapabiliyor. Peki İsrail bu verileri neden kullanıyor? Çünkü işgal ordusu hedef alacağı kişinin bulunduğu bölgedeki telefon trafiğini analiz ederek çevresindeki sivil yoğunluğu belirliyor. Bu şekilde saldırıdan önce o bölgede kaç kişi olduğu anlaşılabiliyor ve yoğunluk tespit edilen alanlara operasyon yapılıyor. Batı Şeria'da kurulan sistemse çoğunlukla sivil nüfusu baskı altına almak, şantaj ve gözaltı gerekçeleri oluşturmak amacıyla kullanılıyor. Üstelik yalnızca Microsoft değil, Google'da İsrail'e teknoloji desteği sağlıyor. Google'ın bulut departmanı Gazze'ye yönelik saldırıların hemen ardından İsrail ordusuyla işbirliğine başladı. ABD Başkanı Donald Trump, Fed Yönetim Kurulu'ndaki boş koltuk için mülakat sürecinin son aşamasına geldi. Görevinden geçtiğimiz ay ayrılan Adriana Kugler'in yerine atanacak isim için Oval Ofis'te gazetecilere konuşan Trump, aday listesini 3 kişiye indirdiklerini açıkladı. Öne çıkan iki isimse dikkat çekici. Beyaz Saray Ekonomi Danışmanı Kevin Hassett ve eski Fed yöneticilerinden Kevin Warsh. Trump her iki ismi de güçlü, tecrübeli ve vizyon sahibi olarak görüyor. ABD Başkanı Trump, Fed'in önümüzdeki dönemde güçlü ve sağlam para politikalarına ihtiyacı var. Bu iki Kevin da bu görevi layıkıyla yerine getirebilir ifadesini kullandı. Kevin Warsh, Fed Yönetim Kurulu'nda daha önce görev yapmış, özellikle 2008 küresel finans krizine dair duruşuyla tanınan bir isim. Kriz sırasında Fed içinde aktif rol oynadı ancak özellikle sonrasında uygulanan aşırı parasal genişleme programlarına yönelik eleştirileriyle öne çıktı. Warsh, düşük faiz politikalarına eleştirel yaklaşımıyla biliniyor ve sıkı para politikalarının savunucusu olarak öne çıkıyor. Trump 2017 yılında da Warsh'ı Fed başkanlığı için değerlendirmiş ancak sonunda Jerome Powell'ı tercih etmişti. Kevin Hassett ise Trump'ın ilk döneminde Beyaz Saray Ekonomi Danışmanları Konseyi'nin başkanı olarak görev yaptı.
Ekonomi politikalarındaki muhafazakar yaklaşımı ve Trump'ın vergi indirimleri politikasına verdiği destekle tanınıyor. Bu iki ismin adaylık süreci Trump'ın Fed'e yönelik geçmişteki eleştirileriyle birlikte düşünüldüğünde daha da önem kazanıyor. Trump, başkanlığının ilk döneminde Fed'in faiz artırımlarını defalarca hedef almış ve para politikasında daha uyumlu bir yaklaşımı savunmuştu. Bu nedenle seçilecek yeni üyenin Trump'ın ekonomi ajandasına daha yakın bir isim olması bekleniyor. Piyasalar bu atamanın Fed'in bağımsızlığına etkisini yakından izliyor. Uzmanlar özellikle 2026 başında beklenen yeni faiz değerlendirmeleri öncesinde yapılacak bu atamanın kurumun politika yönelimi üzerinden belirleyici olabileceğini ifade ediyor. Atamanın önümüzdeki haftalarda netleşmesi beklenirken Trump'ın tercihi hem Washington'da hem de Wall Street'te merakla bekleniyor. Rum kesimi Türkiye'nin kıta sahanlığını ihlal etmeye çalıştı. Girişim Türk donanması tarafından engellendi. Mavi Vatan'da Türkiye'nin uluslararası hukuktan doğan haklarını ihlal etmeye çalışan Rum yönetimi bir kez daha kirli bir oyuna kalkıştı. 5 Ağustos günü yasa dışı şekilde seyir ikaz duyurusu yayınlandı. Cebeli Tarık bayraklı bir geminin sualtı fiber optik kablo projesi yürüteceğini bildirdi. Faaliyetler için Türk kıta sahanlığını da kapsayan bir alan yayınlandı. Hızla harekete geçen Türk donanması Cebeli Tarık bayraklı Rum gemisini engelledi. Türk ordusu bir deniz karakol uçağıyla da Fugro Gauss adlı gemiye gerekli uyarıyı yaptı. Türkiye'nin onayı olmadan faaliyet yürütülemeyeceğini bildirdi. Rum tarafının Navtex'i geçersiz ilan edildi. Dışişleri Bakanlığı kaynaklarından yapılan açıklamada Türk kıta sahanlığı içerisinden geçecek benzer projelerin Türkiye'nin izni olmadan yapılamayacağının gerekli makamlara bildirildiğinin de altı çizildi.
ABD Başkanı Donald Trump 2 Nisan'da duyurusunu yaptığı karşılıklılık esasına dayalı tarife düzenlemesini resmen uygulamaya soktu. Trump sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamada uzun yıllardır ABD'den haksız kazanç sağlandığını iddia ettiği ülkelere karşı yeni gümrük tarifelerinin devrede olduğunu açıkladı. Trump, milyarlarca dolar gümrük vergisi artık ABD'ye akıyor değerlendirmesinde bulundu. Yeni düzenlemeyle birlikte bazı ülkelere yönelik vergi oranlarında ciddi artışlar görüldü. Kanada için bu oran %25'ten %35'e çıkarıldı. Türkiye için belirlenen yeni gümrük vergisi oranı ise %15 oldu. Bu kapsamda İsrail ve Norveç'e %15, Endonezya ve Malezya'ya %19, Tayvan ve Vietnam'a %20, Irak'a %35, İsviçre'ye %39, Suriye'ye %41 vergi uygulanacak. Hindistan için kararlaştırılan gümrük vergisi oranı ise %25'ti. Ancak Trump Yeni Delhi'nin Rus petrolünü satın alması nedeniyle Hindistan'a ek %25 vergi uygulanması için bir kararname imzaladı. Uzmanlara göre Trump'ın bu adımı 2024 seçimlerinden sonra tekrar yükselen korumacı ekonomi politikasının bir yansıması. ABD özellikle Çin'le ticaret savaşları sürecinden sonra benzer bir strateji diğer ülkelere de uygulamaya başladı.
Trump yönetimi yeni tarifelerle birlikte ticaret açığını azaltmayı ve stratejik ticari pazarlıklarla daha avantajlı anlaşmalar yapmayı hedefliyor. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada bu tarifelerin bazı ülkeleri ABD ile yeni ticaret ve güvenlik anlaşmaları yapmaya ittiği ifade ediliyor. Ancak uzmanlar tarifelerin özellikle küresel tedarik zincirlerinde fiyat artışları ve ticari gerilimlere yol açabileceğine dikkat çekiyor. Trump'ın tarife hamlesi yalnızca ekonomik değil, aynı zamanda diplomatik bir mesaj da içeriyor. Trump'ın listesi yalnızca ticaret hacmi büyük ülkeleri değil, aynı zamanda ABD ile stratejik ilişkileri olan ülkelerin de hedefte olduğunu gösteriyor.
Ali Serter'le bugünün gündemi.